Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Play-Doh em, içecek seti yapıyoruz. Ben dayanamadım arkadaşlar. Açtım. Bir de öğrenmek için, size öğrenip göstermek için, değil mi anne?
Evet kızım. Elif çok heyecanlandı.
Çünkü
Alır almaz hemen açtı.
evet.
Ee, size e, şimdi oyuncağı tanıtıp nasıl oynandığını göstermek istiyor.
Ben sabah arkadaşlar ilk anne bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Söyle kızım.
Arkadaşlar ben ilk sabah uyanmıştım. Yatağı topladım. Kocaman yatak tabii şöyle. Kocaman bir yatak gibi bir şey. İşte kocaman yatağım var. Küçücük kocaman yatağı topladı. İşte ondan sonra ondan sonra geldim işte. Geldim. Annemler benim geldiğimde oyuncaklarımı topladım. So, oyuncaklarımı topladım. Annemler benim geldiğimde aşağı markettelerde ekmek almaya gitmişler. Geldiklerinde de bu oyuncağı getirdiler. Annem markette dur, görmüş, al, dayanamamış, bana almış. Değil mi anne?
Ama çok eğlenceli, iyi vakit geçireceğin güzel bir oyuncak.
Evet. Evet. Aa, benim daha sabah sabah.
Hadi bakalım başlayalım.
Aa.
Neler neler çıktı kutunun içinden? Onca onları bir göster Elifciğim.
Kendi arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Iy, hayalimdeki paramı beklediğim şey oyuncak için tabii söyle. Arkadaşlar çok merak ettiyseniz söyleyeyim. Sevmem tabii. Değil mi anne?
<laughs> Evet, çok pahalı bir oyuncak. Elif bunun için çok para biriktirmesi lazım.
Ne kadar söyleyeyim mi?
Sabretmesi lazım.
Bir şey parmak değil. Bayağı çok. Bin lira bin.
<laughs> Bin liradan da fazla Elifciğim.
Hayır bin lira bin.
Evet.
Yüz lira değil bin.
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ilk şöyle
Küçük küçük, minik minik kutudan dört tane oyun hamuru çıktı.
o pembe, turuncu, sarı, yeşil.
Evet.
Ama biz bunları kullanmayacağız çünkü bir, bir, bir sürü oynamamız var.
Çünkü bizim de zaten oyun hamuru, bir sürü oyun hamurumuz var. Evet.
Evet.
Evet. Devam et.
Bir de bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Başka ne çıktı?
Bir de slime gelecek.
<laughs>
Annem slime alacağım söz vermişti çünkü.
İnşallah. İnşallah.
Söz verdi anne gerçekten.
Tamam. Tamam.
Burada da müşterilerimiz var. Vay kafa hop hop. Şirin Güzel bir
<laughs> Hadi bakalım artık tanıt bakalım neler çıktı. Dört tane hamur, hamur çıktı.
İki tane bardak.
İki tane bardak çıktı.
Anne ben tanıtacağım.
Evet.
İki tane bardak çıktı. Şurada şey var. Şurada meyve şeyleri var.
Evet. Bir tane de.
Şu, oraya meyveleri koyuyorsun. Bir tane de böyle şeyimiz var.
Evet. Ve bir de bu aparatın üstünde de bir sürü meyve kalıbı var, değil mi?
Anne üç tane var. Bu da bir sürü var.
Evet. Hadi bakalım başla.
Arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım başla.
Arkadaşlar. Şurada bizim getirdiğimiz kullanacağımız malzemeler var değil mi anne?
Evet, onlar kutudan çıkmadı, bizim evimizde olan.
Evet.
Hadi bakalım.
Kutularda çünkü burada gösteriyor ne çıktı bakın.
Evet.
O pipeti oyun hamurdan yapıyorlar arkadaşlar.
Evet, artık senin hayal gücüne kalmış bir şey. İstediğin gibi tasarlayabilirsin Elifciğim.
Tamam arkadaşlar. İki bardak beraber yapmayacağız. Şöyle yapmayacağız arkadaşlar. Bir tanesiyle yapacağız. Turuncu, tın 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 tın. Bir açık turuncu, bir kapalı turuncu. Burada da açık turuncu vermişler bize de. Ben açık turuncu diye bir şey duymadım. Kapalı turuncu diye bir şey duydum.
<laughs> Hadi bakalım. Rengini seç.
Arkadaşlar bunların tamamı ben dizdim. Değil mi anne?
Aferin sana.
Daha üzerine yapacağım. Dongo don.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlarım büyük bir heyecanla seni bekliyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Nasıl bir şekil çıkacak çok merak ediyorlar.
Buradaki bütün oynamaları doldurmuyor. Buradaki bu küçük kaplardaki bütün oynamaları dolduracaktık. Ama biz onları kullanmayacağımız için burada azıcık dolduruyor. Bayağı bir doldursan da olur tabii. Bayağı bir doldursan ne olur biliyor musun? O taşa onu buradan koparmak zorunda değil, oradan almak koymak zorunda kalırsınız yani.
Hadi bakalım. Yerleştir sen hazneye.
Ben şu kocaman bir lokma.
Evet. Kocaman bir parça koyduk. Evet. Şimdi sıkıştırıyoruz. Ve çok güzel oyun hamuru çıkıyor.
Arkadaşlar neden öyle düzeltiyorsunuz diyorsunuz? Çünkü son gidiyor gidiyor taşmış oluyor. Şöyle durduğu için diyorum ben, yapıyorum ben onu.
Evet. Çok güzel görünüyor.
Birazcık ellerimizde de yardım edeyim.
Yani çok zevkli. İçine biraz daha koy hamur, devam etsin çıkmaya. Biraz daha koy.
Bak bu arada dışarıdan çıkanı da koyuyorum bu arada.
Evet, aferin sana.
Bir de tasarruf etmiyorum çok fazla.
Evet. Koy biraz, biraz daha koy.
Tasarruf kötü, tasarruf kötü bir şeydir çünkü arkadaşlar.
Evet. Hamur koyduğunuz sürece o çıkmaya devam ediyor. Çok bastırma anneciğim, kırılır bir de. Oyuncağımıza güzel davranalım.
Anne oynamur şurada bak şu kadar basıyor. O, buradaki böyle kalıyor. O yüzden bastırıyorum bayağı bir.
Evet. Evet.
Zorca bastırıyorum bir de.
Evet. Çok güzel görünüyor. Çok zevkli.
Hadi. Ve kesiyoruz.
Evet.
Tam dibine değdi çünkü geldi.
Çok zevkli. Bakın.
Makarna gibi görünüyor.
Ama makarna değil. Böyle ben bunu da böyle kötü gözükmesin diye bir benim burada bir işlemim var.
<laughs> Evet.
Şöyle üstünü bir de kavur böyle oluyor benim el besinimden de yapıyorum tabii ben.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi ilk olarak ikinci denememiz burayı temizlemek.
<laughs>
Çünkü burası temizlenebilir bir şey.
Evet. İstersen onu kenara bırak, e, limon yapalım. Limon nasıl yapılıyor onu gösterelim arkadaşlara.
Ama limon ben bu renkten yapacağım. Sarıdan yapacağım.
Tamam. İstediğin renkten yapabilirsin.
Sarı var mı burada hiç?
Var, bir sürü sarı var.
Kaç tane sarı var? Hangi sarı? Ben sarı göremiyorum.
Bak sarı şurada en altta.
En alt, en alt.
Şu şu.
Hangi en alt?
Anneciğim bak sarı. Beyaz, mavi, mor. Altında sarı var.
Ha sarı.
Evet.
Görememiş.
Yavaş dikkat et, devirme. Onlar öyle üst üste yığdı.
Devirmedi. Şeyim kaydı. Sandalyem kaydı.
Hadi bakalım. Evet.
Sandalyem.
Limon yap bakalım bir nasıl olacak.
Evet arkadaşlar. Ee, bunun içinde oyun hamuru hala yok.
Evet, onu te- gel. Heh, temizleyelim.
Hayır ben çıkarttım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar sarıdan limon yapacağız. Limonu elini bize yapacağız.
Limon kalıbını, evet.
Evet, elini yapmıyoruz onu. Limon kabuğumuzu da yapıyoruz. Burada bu arada size bir şey göstereyim. Anne orada küçük iki tane limon daha var orada.
Evet.
Arkadaşlar bakın şurada limon, şurada limon. Değil mi anne?
Evet kızım.
Üç tane limon var.
Yani bu oyun hamuru oynamak yani ya çok zevk.
Eğlenceli.
Ben bile bazen Elif'le inanın oynuyoruz yani.
Eğitici.
Hatta kavga ediyoruz.
Etkinlik.
Sen yapıyorsun, ben yapıyorum diye. <laughs> Evet.
Etkinlik. Etkinlik de yapıyoruz biz.
Çok zevkli oyun hamuru oynamak.
Biz bugün bunu küçük abimle de oynadık. Değil mi?
Evet. Evet.
Küçük abimden.
Elif limon kalıbının içine sarı hamuru yerleştirdi.
Ey, ta deli boya fışt olacak. Değil mi?
Şimdi içinden yarım limon çıkacak bir tane.
Evet.
Tospiş de bize bakıyor tatlı tatlı.
Kokteyllerdeki Bay kafa.
<laughs> Bay kafada, evet.
Hayır bay kafa var yukarı bakıyor.
<laughs> Evet, hadi aç bakalım görelim limonumuzu.
Değil mi? Açtım.
Çok, çok güzel bir limon çıktı.
Bunu ne yapacaksınız diyorsunuz?
Evet, Elif ne yapıyor? Limonu meyve bardağının kenarına takıyor.
Şimdi arkadaşlar birkaç şeyimiz daha var.
Çok güzel oldu.
Şimdi onları da şey size göstereceğim ne olduğunu. Son iki şey kaldı.
Evet.
Pipet bir de diğer eşyalar.
Evet.
Acaba hangi renk alsam süsleme için? Ya bu kayıp duruyor.
Elif.
<laughs> Ne? Kız bakayım şu sandalyeye.
<laughs>
<laughs> Hangi renk kullansam, hangi renk?
Hadi bakalım. Karar ver.
Senin Renk ne?
Ben bütün renkleri severim. Seç birini. Hadi bakalım.
Pembe.
Tamam, dikkatli.
Ama bu pembe.
Anneciğim üst üste yığdın onları. Bak devrilecek diye ben korkuyorum.
E devrilirse ne olur?
E canım olur mu? Kırılır kutuları.
Kırılmaz, devrildi ki zaten bunlar.
Tamam. Onları biraz bir kat üstünden al istersen.
E tamam.
Hı, tamam. Hadi bakalım. Hadi. Ne yapma?
Tamam, pembe yapıyorum.
Devam et. Göster arkadaşlarına.
Hey, gel bakayım şuraya. Bir daha mı şunu yakacaksınız diyorsalar buradaki şeylerden yapacağım. Değil mi anne?
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Anne, ben çikolata yapacağım.
Aynen, yap bakalım nasıl yapılacak.
Çikolata nerede diyorsun değil mi?
Nerede çikolata?
Ee, bu şurada.
Evet.
Bak. Arkadaşlar bol doldurma, sonra nasıl keseceksiniz, nasıl onu ayıracaksın falan diyorsunuz. Ama bol doldurabilirim çünkü bıçağımız var.
Ve orada da küçük küçük kalıplar var. Onlarla Elif oynuyor.
Arkadaşlar
Meyve tabağı hazırlanabilir bu aparatla.
evet, ya da bunu makar makar makarna yapabiliriz bunu da bir.
İçecek bardakları hazırlanabilir. Evet, makarna tabağı hazırlanabilir. Yanına meyveler konabilir.
Evet.
Yani hayal gücünüze kalmış bir şey arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Arkadaşlar şurada küçük bıçağım var. Belki bu olmaz, şunu kullanırım. İlk sene de ihtiyacım olur diye. Şu makasım da var. Bu oynama makası. Bu da kağıt mı? Her şey makası.
Elifciğim, videomuzu bitirelim. Sen videodan sonra oynamaya devam et. Ne söylemek istiyorsun arkadaşlarına?
Ama anne de arkadaşlar nasıl oynandığını tam gösteremedim.
Gösterdin. Arkadaşların anladılar.
Gösteremedim.
Hadi bitirelim.
Gösteremedim.
Hadi bebeğim benim, akıllı kızım. Ne diyoruz arkadaşlar? Tavsiye ediyor muyuz bu oyuncağı?
Tavsiye ediyorum.
Çok zevkli değil mi? Biz şimdi videoyu bitirdikten sonra Elif'le oynamaya devam edeceğiz. Çok güzel bir meyve tabağı hazırlayacağız.
Ama ondan sonra şöyle o zaman sen şöyle bir şartım var. Benle birlikte oynayacaksın.
Tamam, beraber meyve tabağı hazırlayacağız. Evet, ne diyoruz arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Ama böyle bakarak söyleyelim.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
He?